Yapay zeka hayatımızın bir parçası olmaya başladı. Bunun için de mimari süreçleri ve gerçekten veri kalitesinin önemini bir kez daha anlamış oluyoruz. Bununla beraber de aslında en önemli şey bizim buradaki business case'lerimiz nedir? Yani aslında çözmeye çalıştığımız problem veya yaratmaya çalıştığımız fayda nedir? Bunlara odaklanmamız lazım. Bunlara odaklanmamız için de sadece IT takımının dışında multifonksiyonel dediğimiz bir sürü farklı departmandan katılan kişilerin beraber olarak yürüttüğü bir dijital dönüşüm takımımız var. Ve bu dijital dönüşüm takımımızla aslında biz birçok farklı süreci bir arada gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu takımın parçası olarak satış takımımız var, pazarlama takımımız var, finans takımımız var, tedarik takımımız var. Bunun dışında HR takımlarımız, satın alma takımlarımız, finans takımlarımız da bu sürecin bir parçası ve aslında onlar neleri çözmeye çalışıyorlarsa ve onlar için iş öncelikleri neyse onları getiriyorlar ve biz bunu aslında neyle çözmeliyiz? Teknolojik açıdan hangi çözümü önlerine sunmalıyız onu konuşuyoruz, onu tartışıyoruz. O şekilde çözümler bulmaya çalışıyoruz. Bazen evet yapay zeka çözümleri oluyor. Bazen ise bunlar çok daha makine öğrenimiyle alakalı çözümler olabiliyor. Direkt daha basit hani robotik prosesler olabiliyor vesaire. Hani aslında burada odaklandığımız şey bizim hangi teknolojik çözümü kullanacağımızdan çok o fırsatı, o faydayı nasıl yaratırız ve bu farklı farklı olabiliyor. Yapay zeka kısmına geldiğimiz zaman ise aslında şirketimizin merkezi IT kadrosunun ürettiği bir yapay zeka platformu var. Bu platformun altında da ChatPG, AskPG, ImagePG, CodePG, InsightPG gibi farklı farklı modüller var ve bu modülleri de beraber olarak business case'leriyle vesaire olarak geliştiriyoruz ve verilerden gerçekten çıkarım yapmaya çalışıyoruz ve bunun da iş sonuçlarına katkı sağlamasını aslında nihai olarak hedefliyoruz diyebilirim.